İrlanda Mason localarında, Kudüs Mason localarında şeytan doğrudan görüntü halinde geliyor ve ondan doğrudan bilgi alıyorlar. Onlara sorup detay bilgi alabilirler. <laughs>
Yani iletişim kuruyor bazı insanlar.
Tabii tabii direkt, yani Kur'an'da da bunu anlatıyor Cenab-ı Allah. Yani alenen direkt bir iki türlü bağlantı kuruyor. Bir hipnoza geçip şeytan onun bedenine giriyor, onun ağzından konuşuyor. Ki böyle kendilerini kaybediyorlar, ağızlarından köpükler saçarak falan böyle o trans halindeyken deli gibi oluyorlar, yarı deli gibi oluyorlar. Bir öyle bilgi almaları mevzu bahis. Bir de doğrudan şeytandan bilgi alıyorlar, yani alenen görüntü halinde geliyor ve anlatıyor onlara. Şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. Şurada kan dökeceksiniz, burada kan dökeceksiniz diye. Onlar da kukaletalarıyla el pençe karşısında durarak huşu içinde onu dinliyorlar. O koskoca meşrik azamların boynuna ip dolayıp yerde yürüterek götürüyorlar. Bunun fotoğrafları da var. Zaten kendi dergilerinde anlatıyorlar. Yalnız şeytanı bunlar alenen böyle vizyon olarak, net görüntü olarak görecek şekilde çağırıyorlar. Ben bunu anlatıyorum, insanlar tam anlamıyorlar. Yani ileride Deccal'in de özelliğidir bu.
Şeytan çağırma ritüellerinde şeytan, lain şeytan karşılarına geliyor.
Evet, evet. Yani direkt böyle görüntü olarak, evet, karşılarına mesela ben nasıl sizi şu an görüyorum, böyle net görüntü olarak görülecek.
Hı hı.
Ve görüyorlar yani, bu şekilde görüyorlar. Hipnoz seansıyla elde ediyorlar bunu. Ve oradaki görüşme ve konuşmalarda adamın ağzından sürekli bir şeyler çıkıyor. Halüsinasyonla da o şeytan bir şeklinde görünüyor onlara. Yani ama gerçekten de şeytanı çağırıyorlar. Yani doğru. Çünkü şeytan onun ağzından konuşmaya başlıyor. İşte şunu şurada yapın, bunu burada yapın, şunu şöyle edin, bunu böyle yapın. Bunların hepsini tek tek ona tarif ediyorlar. O da onlara aktarıyor. Onlar da gereğini yapıyorlar. Kur'an'ı inceleyen şeytanla ilgili konumu daha iyi anlar. Yani şeytanın insanın üstüne nasıl kabuk gibi bağladığını, nasıl bunların karakteri olduğunu daha iyi görebilirler.
Hı hı.
Şeytandan aldıkları bilgi için de şöyle diyorlar. Şeytanın feneri bizim gideceğimiz yolu aydınlatır diyorlar. Şeytan masonlukta çok önemli bir şeydir. Çünkü şeytan hem çok zekidir hem de çok bilgilidir. O yüzden bunlar şeytana hayranlar. Yani Allah'a karşı tavır koyuyorlar ama şeytana karşı çok saygılıdırlar.
Hı hı. Hı hı.
Masonlar tek başına dinlendiğinde mazlum insanlar, kendi halinde, halim selim insanlar. Ama baştan organize edildiklerinde ne yaptıkları ve ne yapacaklarını bilmeyen bir şuursuz yapılanma şeklinde kendini göstertiyor. Mesela diyorlar ki masonlara şu partiyi destekleyeceksin. Destekliyorlar. Mesela şu ihtilali destekleyeceksin. Destekliyorlar. Ama çok rahat ikna edebiliyorlar en tepeden. İkna ederken de genellikle bunların çok kötü bir yöntemi var. Bir şahsı alıp Hipnotize edip hipnoz seansında o şeytanla bağlantıya geçiriyorlar. O şahısın adeta şuuru kapanıyor, yani kendini kaybediyor. Sonra onun konuşmalarını sanki haşa bir vahiymiş gibi yazıyorlar ve başlar onu uygulamaya. Çok eskiden beri Mason'un yaptığı o uygulama budur. Hatta Mason kitaplarında da bu görülür. Tahtın üstünde böyle keçi gibi bir görüntülü, bir garip bir mahluk.
Hipnoz.
Masonların lideri olarak alınır o. Ki yani şeytan olduğunu zaten açık açık kendi eserlerinde de yazıyorlar. Yani liderlerinin şeytan olduğunu. Yani hiç öyle şey de değil. Ben espri yapıyorlar zannettim. Yok, gayet ciddiler yani. <laughs> Resimlerde de var. Bunun sonucunda ihtilal kararları, katliam kararları, insan öldürme kararları